Ve CHP, Muharrem İnce başlıklı haberler genelde parti içi muhalefet CHP'de sular durulmuyor spotuyla verilirdi. Ama bugün mesele dönüş yoka kadar geldi. Muharrem İnce bir süredir memleketi Yalova'da ve İstanbul'da yeni parti için yürüttüğü temasları Ankara'ya taşıyor. Yani iş ciddi, tartışma artık CHP içi olmaktan çıktı gibi. Görünen o en azından. Kulislerde İnce'nin Ayrancı Hoşdere Caddesi'nde Cumhurbaşkanlığı adaylığı sırasında kullandığı ofisini yeniden açacağı ve CHP'li küskünleri burada ağırlayacağı konuşuluyor.
Önceden bana destek olanları harcıyorlardı.
Teziniz bu mu?
Şimdi selam verenleri harcıyorlar.
Muharrem İnce yeni parti için çalışmalarını haftaya başkente taşıyıp yüz yüze temaslara başlayacak.
CHP'li Muharrem İnce işte ofisini buradaki binaya taşıdı. Kurulacak yeni partinin yol haritasının burada netleşmesi bekleniyor.
İnce, Ayrancı Hoşdere Caddesi'ndeki ofisinde birlikte yol almayı düşündüğü isimlerle buluşacak. O isimler arasında CHP'den tasfiye edilenlerle kendi isteğiyle ayrılan küskünler de var.
Sen kendi partinin evladına kumpas kurarsan nasıl olur da temiz siyasetten bahsedeceksin?
Muharrem İnce'nin yaptırdığı anketler de netleşmeye başladı. CHP'lilerle yapılan ankete göre partililerin çoğu Kılıçdaroğlu mu İnce mi sorusuna İnce yanıtını veriyor. Yeni bir parti kurması durumunda İnce'ye oy verebilirim diyenlerin oranı ise %12'lere kadar çıkıyor.
Bana derlerse yürü önümüzden, ben yürümeye hazırım.
CHP Genel Merkezi ise tüm bu süreci sessiz ama çok yakından izlemeye devam ediyor. Kılıçdaroğlu ve kurmayları İnce'den net bir açıklama gelene kadar kavgayı daha da büyütmemek için yeni parti tartışmalarına girmeyecek. Gözler bir yandan da cumartesi günü yapılacak parti meclisi toplantısında. Kılıçdaroğlu o toplantıda yeni dönemin A takımını yani Merkez Yönetim Kurulu'nu belirleyecek.